Aynen tekel dökmesi. Takılma makılma yok. Tam kıvamında. Makine de yalnız kabiliyetli olduğu için ha bak toz moz her şey sarıyor ya. Hiç sıkıntı olmuyor. Toz olsa dahi basıyor. Tepsi gibi. Abi bu tütün de var ya, çiğ küfte gibi. Çok yaş. Ona rağmen makinenin vallahi helali var. Nazar değmesin, ne zaman böyle konuşursam makinenin başına bir iş geliyor. Şu an yaş tütün sarıyorum. Tepsi gibi. Kuru tütün sardın mı ağızları boş kalıyor. Yaş tütünde tam tepsi gibi çıkıyor.